Merhaba, HYROX Valencia'dayız. Daha önce Nisan ayında Köln'de partnerli olarak yarışmıştık. Şimdi Valencia'da single olarak yarışıyoruz. Şu anda yarışma alanına geldik. Birazdan kayıt işlemlerini yapacağız. Benim yarışmam saat on altı onda yapılacak. O yüzden birazcık gün uzun geçiyor. Yemek konusunda falan nasıl yapacağımda biraz zorlandım. O yüzden sabahı böyle biraz soft geçip buraya gelmeden önce hafif bir şeyler yedim. Şimdi bir kayıt, biraz bir kahve içip saat şu anda üç, bir saat on dakika var. Daha sonra ısınma kısmına geçeceğiz. Teşekkür ederim. Şans dileyin. Thank you. Okay. Şimdi kaydımı oluşturdum. Isınma alanına geçeceğim. Biraz gerginim çünkü hem deneme almadım, yeteri kadar hazırlandığımı düşünmüyorum. O da bende şöyle bir gerginlik oluşturuyor. Ee, fazla hızlı ya da fazla böyle nabzımı yükselterek gidip böyle patlamak ya da nabzımı koruyacağım diye sona geldiğimde hala böyle gücümün kalmış <laughs> olması. Böyle iki türlü bir gerginliğim var. Neyse bakalım. Güzel bir yarış olsun.
Yarışma şu an bitti. Aşırı, ya aşırı zor değildi ama zaten ilk başta hani skirt yapıyorsun, sled push yapıyorsun, sled pull yapıyorsun. O kısım gerçekten darlıyor yarışmanın başında. Ondan sonra biraz daha akıyor gerçekten.
Herkese yeniden merhaba. Yarışmayı değerlendirme kısmım ancak dönünceye kaldı. Çünkü yarışmada her nedense beni erkek olarak kaydetmişler. O yüzden yarışma sonuçlarımı doğru göremiyordum, sıralamamı. Oradayken bir mail attım. Yarışmadan sonra onu düzelttiler. Eğer sizin de bir sorunuz, sorununuz olursa eğer her ülkenin kendine ait bir mail adresi var. Oraya mail atarsanız onlar da uygun oldukları en kısa zamanda size dönüş yapıp yardımcı oluyorlar. Yarışmanın benim için bazı kısımlarında mental, bazı kısımlarında da fiziksel zorlukları vardı. Kesinlikle solo yarışmak, yarışmayı hissetme <laughs> açısından güzel bir tecrübe oldu. Double yarışmak muhakkak daha kolay tabii ki. Ama solo yarışmayı da ben sevdim. Yine yarışabilirim. Sağ quadricepsimi row'dan kalkarken bir kramp girdi. Normalde çok kramp sorunu yaşayan bir insan değilim. Ama işte gece uçuşuyla gitmiştim. Doğru elektrolit almamıştım. Belki işte sıvı alımıma tam dikkat etmemiştim. Yaşım da ilerledikçe herhalde bunlara dikkat etmem gerekiyor diye. Yarışma uzun bir yarışma. Normalde işte jel kullanmak, elektrolit kullanmak gibi alışkanlıklarınız varsa burada da mutlaka tercih edin. Yarışmaya başlamadan önce bir jel alınabilir, bir elektrolit alınabilir. Yarışmanın içerisinde bir elektrolit daha alabilirsiniz, yanınızda taşıyabilirsiniz. Ya da sizi izleyen arkadaşınıza verirseniz onlar izleyici alanından size bir noktada uzatıp verebilirler diye düşünüyorum. Faydası olur. Takviyelerle ilgili bunları söyleyebilirim. Yarışmada ayakkabı olarak Brooks Running'den Hyperion Max'leri kullanıyorum. Hem Köln'de hem de Valencia'da Hyperion Max ikiyi kullandım. Şu an elimde Hyperion Max üç var. Bundan da çok memnunum. Bundan sonraki yarışmamda büyük ihtimalle bunu kullanacağım. Hyperion Max'in şöyle bir özelliği var. Çok hızlı ayakkabı ve aynı zamanda sizi dengede tutan bir ayakkabı. Zaten Hyrox'ta da bu ikisi çok ön planda. Çünkü koşularda hızlı olmak gerekiyor. Hyrox alanlarında o sekiz istasyon orta alanda kurulu. Onun dışındaki alanda koşuyorsun. Genellikle böyle bir iki tur atıyorsun. Üçüncü turundayken istasyonlara giriyorsun. Hani döndön bir parkur var. Hyperion Max'ler o konuda size çok yardımcı olur. Onun dışında da lunge gibi, wall ball gibi hareketlerde ayakkabı asla dezavantaj sağlamıyor. Gayet dengeli bir şekilde yardımcı oluyor. Evet, şimdi yarışmamı değerlendirdiğim kısma geçiyorum. Sonucumu ekrana eklemeye çalışacağım. Birinci koşumu dört elli koşmuşum. Genellikle koşu ortalamam böyle dört elli civarlarındaydı. İkincisi dört kırk sekiz olmuş, beş on üç olmuş ama sonra tekrar dört elli ikiye düşmüşüm şeklinde ilerliyor. Ergo hareketleri benim çok rahat olduğum hareketler değil, birazcık zorlandığım hareketler. Skirt'te mesela beş onla bitirmişim, yüz otuz birinci olmuşum. Kesinlikle zaten hani bir kez koşuyorsun, ilk geliyorsun skirt'e giriyorsun. Bence o yüzden skirk bir şekilde çıkıyor. Daha sonrasındaki sled push ve sled pull gerçekten çok zordu. <laughs> Sled push'u yine bir şekilde itekleyebildim ama sled pull'u asla çekemedim. Sürekli asılıyorum, sürekli çekmeye çalışıyorum. Gerçekten çok zor geldi. Zaten iki yüz elli beşinci olmuşum orada ve yedi dakika sürmüş. Normalde sled pull'un dört buçuk beş dakikada bitirmişlerdir. Ortalama biri için söylüyorum. Burpee broad jump benim gibi hafif ve hızlı birisi için avantajlı bir bölüm. Zaten burada onuncu olmuşum. <laughs> Sled pull'da o kadar yavaştım ki böyle nefesim hemen arkasına böyle hızlı bir koşuya girdim. Sonra burpee'ye girerken dedim ki geliyorum. O yüzden burpee'yi böyle çok hızlı geçmeye çalıştım. Oradan da zaten sonuç almışım onuncu olarak. Row benim gerçekten çok zorlandığım bir kısım. Zaten bu söylediğim hareketlere bakarsanız daha çok hani çekilen kısımlarda fiziksel olarak bir zorluk çekiyorum. Buradan bir ders çıkarmam gerekiyor. Buna göre antrenmanlarımı yeniden programlamam gerekiyor. Row'dan kalkarken sağ quadricepsime bir ağrı girdi. Sürekli bir acısına direnme çabası oldu. İşte sürekli esnetmeye çalışıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Oralar beni zorladı. Hadi farmer carry, <laughs> farmer carry'de iki yüz altmış beşinci olmuşum. Yani iki yüz altmış beşinci de olmazsın. Bir kere alt üstü yani tutup gidiyorsun gibi dinlendiğim bir kısım bile sayılabilir. E, magnezyum tozları var. Onları bence elinize alın. Ondan sonra kettlebell'leri tutun. Çünkü hani insan haliyle terliyor. Elinden e, kettlebell'ler kayabiliyor. Ben bir kez böyle bir bıraktım. Orada biraz dinlendim. Çok böyle aralarda dinlenilecek bir hareket değil. Aldıktan sonra böyle devam edeceğin bir bölüm burası. Handbag Lunge'da zaten benim aslında bir tık daha böyle basarak devam ettiğim bir bölümdü. Ama burada krampın birazcık dezavantajını yaşadım. Çünkü e, tam ekstansiyona kalkmak lazım. Dizimi de düzelttiğim zaman hani kasılması artıyor. Hafif böyle bükülü esneyen bir açıda durduğunda daha rahat. O yüzden böyle oralarda geldiler. Hakemler beni uyardılar. Lütfen düzeltin falan. Diyorum ki canım acıyor. <laughs> Neyse hakemler orada gelip işte uyardılar, lütfen tam ekstansiyona kalkın falan diye. Birazcık vakit kaybetmiş olabilirim. Burada sıralamamın daha iyi olabileceğini düşünüyorum. iki yüz on ikinci olmuşum. Son wall ball kısmı. Wall ball kısmı bence yarışmanın en zor bölümlerinden bir tanesi zaten. Herkes için öyledir diye düşünüyorum. Şimdi ben normalde işte beş kiloyla falan antrenman yapmaya çalışıyorum. Daha önce CrossFit yaparken de genellikle altı kiloyu kullanıyorduk. dört kilo aslında benim için ideal bir ağırlık. Burada da ilk geldim, topu aldım, atıyorum, sürekli erkek targetına geliyor. Atıyorum sürekli erkek, yukarıya atıyorum. on sekizinci rep'e geldiğimde böyle beş tane falan no rep'im vardı. Böyle bir durdum, geriye adım attım, bir nefeslendim. Daha sonra topu alıp e, atmaya başladım. Orada böyle bir tempo yakaladım. Ondan sonrası aktı. Zaten burada kaçıncı olmuşum? yüz doksan birinci olmuşum. Yine diğerlerine göre bir tık daha iyi sıralamam. Rock zone'umuza da bakalım. O da beş elli sekiz, altı dakika. Kısımda şöyle, genel kapıdan istasyona giriyorsun. Sen kendi o an yarışacağın istasyona gidene kadar geçen zamanı kapsıyor. Ve belki bir su içiyorsun. Benim altı dakika ve ben neredeyse hiç durmadım yani. Hep alana koşarak girdim, hep koşarak çıkmaya çalıştım. Burayı da böyle hafife almayın. Aralardaki o transferleri hızlı yapmaya çalışın. Genel olarak bu sıralamaya <laughs> baktığımız zaman Çok iyi değilim. Yarışmada ortalama üç yüz üç yüz elli kişi vardı diye hatırlıyorum. Aralardaki istasyonlarda çok iyi bir derecemin olmadığını görüyoruz ama genel derecemde biraz daha öndeyim buradaki sıralamaya göre. Çünkü koşu gerçekten çok avantaj sağlıyor. O yüzden lütfen koşunuzu atlamayın. Buradaki en önemli şey koşu. O yüzden buradan nasıl bir ders çıkarmam gerekiyor? Kesinlikle kuvvet kazanmam gerekiyor. Kesinlikle hacim kazanmam gerekiyor. Ağırlık çalışmaktan, kuvvet çalışmaktan asla korkmayın. Normalde koşuyorum, diğerlerinde bir şekilde yaparım demeyin. Lütfen sizin de aklınızda yapabilir miyim, katılabilir miyim, bitirebilir miyim gibi sorular varsa kesinlikle bunu ertelemeyin. Harika bir deneyim. Zaten atmosferi çok güzel. Yarışma yakında İstanbul'a geliyor on üç on dört Şubat'ta. Herkes yapabilir. Herkes bir şekilde bitirebilir. Finisher olabilir. Birazcık hani ona göre antrenmanlarınızı şekillendirmek yeterli olur. Yarışmaktan çok keyif alacağınıza eminim. İstanbul yarışmasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.